Merhaba, yeni bir Deep Dive bölümüne hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar gerçekten çok ilginç. Kuzey Amerika'da 2025-2026 kışının neden bu kadar sıra dışı ve zorlu geçebileceğini anlamaya çalışacağız. Görevimiz de bu aslında. Bu karmaşık atmosfer olayının arkasındaki bilimi ve tabii bunun sizin için ne anlama geldiğini biraz daha netleştirmek. Sürekli karşıma çıkan bir terim var. Polar Vortex bölünmesi. Yani kulağa biraz şey gibi geliyor, bir felaket filmi adı gibi, değil mi?
Aynen öyle.
Anladığım kadarıyla bu bölünme Kutup Ekspresi diye adlandırılan bir hava olayını tetikliyor.
Kesinlikle. Ama her şeyin başladığı yer, yani asıl ilginç olan o, atmosferin çok çok yukarısında, bizden yaklaşık 50 kilometre yukarıda, stratosferde nadir ve güçlü bir olay oluyor.
50 kilometre mi? Bayağı yüksek.
Evet ve bu bir ısınma olayı. Adı ani stratosferik ısınma. Büyüleyici olan da bu. Yukarıdaki bir sıcak hava dalgasının bizim burada, yani yeryüzünde donmamıza nasıl yol açtığı.
Bir dakika dur. Yani 50 kilometre yukarıdaki bir ısınma dalgası bizim burada rekor soğuklar yaşamamıza neden oluyor. Bu nasıl bir bağlantı?
Tam olarak bu. Meteorolojideki en büyüleyici şeylerden biri bu. Buna aşağı yönlü eşleşme diyoruz. Yani gökyüzündeki bir kelebek etkisinin yerde fırtınaya dönüşmesi gibi bir şey.
Anladım.
Bu ısınma normalde kutuptaki bütün o dondurucu havayı bir arada tutan polar vortex'i, yani kutup girdabını zayıflatıyor ve adeta bölüyor.
Peki bu Kutup Ekspresi tam olarak ne anlama geliyor? Kaynaklar şimdiden Midwest ve Kuzeydoğu'da yaklaşık 80 milyon insanın sıfırın altındaki sıcaklıklarla yüzleştiğini söylüyor. Bu tek seferlik bir soğuk değil sanırım.
Hayır, hiç değil. Bunu birbiri ardına gelen acımasız soğuk hava vagonlarından oluşan bir tren gibi düşünün. Vortex zayıflayınca normalde o soğuk havayı kutuplarda hapseden jet akımı dediğimiz o hava nehri de bildiğiniz yolunu şaşırıyor.
Hani o kutuptaki dondurucu havayı bir çit gibi çevreleyen hızlı bir nehir gibi düşünebiliriz, değil mi?
Harika bir benzetme. Normalde o nehir düz ve hızlı akar. Ama polar vortex zayıflayınca nehir yatağı genişleyip böyle devasa S'ler çizmeye başlıyor. İşte o S'lerin güneye inen kıvrımları var ya, onlar Arktik havayı alıp doğrudan hop orta enlemlere, yani sizin kapınıza getiriyor.
Bu inanılmaz bir domino etkisi ve anladığım kadarıyla bu durumun tatil dönemine denk gelmesiyle ilgili kaynakların çok çarpıcı bir öngörüsü var. Ülkenin adeta ikiye bölünmesi gibi bir şey.
Aynen öyle. Tahminler ABD üzerinde keskin bir bıçakla çizilmiş gibi bir ayrım gösteriyor.
Kuzeydeki merkezi eyaletler sürekli ve şiddetli soğuklarla boğuşurken, ülkenin güneydeki üçte ikilik kısmı normalden daha sıcak bir kış geçirecek.
Evet. Bu kadar zıt iki hava kütlesi karşılaştığında ne olur? Bu devasa fırtınalar için bir tarif değil mi?
Tam üstüne bastınız. Bu keskin sıcaklık farkı, o iki hava kütlesinin buluştuğu sınırda güçlü kış fırtınaları için mükemmel bir ortam yaratıyor. Özellikle Kuzeydoğu bu değişkenliğin tam merkezinde kalıyor. Bu da Nor'easter olarak bilinen o meşhur, hayatı durduran kar fırtınalarının riskini ciddi şekilde artırıyor.
Peki bu sadece birkaç haftalık bir durum mu yoksa bütün kış böyle mi geçecek? Ocak ve Şubat 2026 için ne diyor kaynaklar?
İşte işin ciddileştiği yer tam da burası. Bu modelin kalıcı olması bekleniyor.
Gerçekten mi?
Evet, çünkü bu sadece tek seferlik bir stratosferik ısınma olayı değil. Üç farklı küresel motor aynı anda çalışıyor.
Üç tane birden mi?
Hı. Bir yanda okyanusları etkileyen zayıf bir La Niña var. Diğer yanda stratosferdeki rüzgarları düzenleyen bir döngü de QBO dediğimiz şey de tam bu zayıflığı destekleyecek yönde esiyor.
Anladım.
Üstüne bir de Kuzey Kutbu'ndaki deniz buzunun azlığı eklenince polar vorteksi bütün kış zayıf tutacak mükemmel bir tarif ortaya çıkıyor resmen.
Yani tüm bunlara bakınca karşımıza çıkan manzara şu. Bu kış sadece soğuk değil, aynı zamanda aşırı değişken ve öngörülemez olacak. Bir hafta donarken sonraki hafta hava aniden ısınabilir, ardından dev bir fırtına gelebilir. Hazırlıklı olmamız gereken asıl şey bu değişkenlik sanırım.
Kesinlikle. Ve bu durum insanın aklına şu önemli soruyu getiriyor.
Nedir o?
Tek bir atmosferik olay aynı ülke içinde tamamen zıt iki farklı risk profili yaratıyor. Düşünsenize, kuzey aşırı soğuk ve kardan kaynaklanan altyapı sorunlarıyla, elektrik kesintileriyle yüzleşirken,
Güney ise sıcak hava ve kuraklıkla, yani su kaynakları yönetimiyle ilgili bambaşka sorunlarla karşılaşıyor.
Aynen öyle. Peki bir ulus aynı olaydan kaynaklanan bu iki zıt iklim krizine aynı anda nasıl hazırlanabilir? Bu, üzerine düşünmeniz gereken bir soru.